Bir taraftan Ayça ile görüşüyor, bir taraftan da beni böyle hep yakında, avucunun içinde tutmaya çalışıyor.
Bizim gibi kebap bir yerlerde bulamazsınız.
Sözünüzü aldım. Muhakkak geleceğim kebapçınıza.
Sen kadını neden muhakkak bekliyorsun?
Torbaları alır mısınız?
Tabii, verin bana.
Dikkatli taşıyın yalnız.
Bu akşam böyle güzel bir yemek yeriz dedim seninle.
Akşam benim bir randevum var.
Nerede?
Biraz şöyle saçını savur, bir cilveli ol yani bir şeyler yap ya. Bak Ayça'ya bak.
Ya sana kim hayır diyebilir?
Dedikodular geliyor biliyor musun kulağıma? Sen benim iyi arkadaşımsın ama aramızda herhangi bir şey yok ya.
Ay vallahi site site değil, aşk gemisi.
Bora selam. Bu sesli mesajımı seni unuttuğumu söylemek için atıyorum.
Bu aşk bizim ikimize, bize bize bize, kim ne derse
Hepinize gıcık oluyorum. Hepinize.
Pardon, isminiz neydi hatırlayamadım.
Hasan'ı hatırlıyorsunuz ya. Ha, onun eşi Filiz ben.
Düştük artık yoluna, gideceğiz sonuna, varsa bile babile.
Beni unut. Git Ayça'yla ol. İşte bu kadar.
O, o ben olmuş, ben oymuşum, ikimizi bölemem ki. Ha ha nefesmiş ciğerimde yaşarken de.
Sesli mesaj bırakmışsın. Hayır! Ne bağırıyorsun be?